Hepinize selamlar, ben Eren Alp. Bugün Minecraft'ta Survival serimizin yeni bir bölümünde sizlerleyim. Evet, e, umarım güzel bir bölüm olur. Aslında bu, yani şöyle, e, bu bölüm madende takılmıştım ben. Ve bu bölüm madende takılmaya devam edeceğiz. Şimdi öncelikle ne oldu? Ben e, madene indim. Kayıt çektim, on beş dakikalık maden yaptım ve burayı bulduk. Ve bundan iki tane olduğunu biliyoruz. Yani biliyorum. Nerede olduğundan emin değilim de bana ne vurdu? Allah Allah. Burada bulduğumuz eşyalar bunlar. Ekmek vardı bir tane, onu yedim. <laughs> Neyse. Şuradan geçelim. Aşağı inelim. Ha, burada creeper patlamış. Şimdi oldu. Tamam. Ee, burada yani bu bölüm yapacağım şey tam olarak normal bir şekilde demir falan kazacağız. Kömür. Maden yapacağız bu bölüm. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Hani beğenirseniz böyle bir, bir like bırakırsanız çok sevinirim. Hadi bakalım bu bölüm maden yapalım. <laughs> Senin ben aklımı aldın. Tipini sevdiğim. Ne yapıyorsun lan? Keşke şu şekilde aniden gelmeseler. Gerçi hani oyun düşünsenize, oyun zombi geleceği zaman kardeşim bak zombi geliyor arkaya bak falan dese, değil mi? Şu an Mojang yapıyor, iyi izleyin. Kafalar pırıl pırıl. Evde kala kala iyice kafayı yedik işte, yapacak bir şey yok. Burada Mineshaft varmış. Onu gördük. Seni alayım. Burada Mineshaft var. Senin ben. Lan dur. Vurma. Vurma bir tane daha. Heh. Burada bir yerde bir tane daha olması lazım aslında ya. Dungeon nerede, öbür dungeon onu bilmiyorum mesela. Neyse. Hadi demirleri kazan. Heh, bu arada e, şöyle bir şeyim var. Düşüncem var. Sky Factory'ye başlayalım mı? üç tane seri biliyorum fazla. Ama Skyblock zaten bitmek üzere. Skyblock'u hatta bir iki bölümde bitirip e, Skyblock'u bir iki bölümde bitirip Sky Factory'ye geçeyim mi?
Gerçi şu an bilmiyorum, hani test aşamasını yapmadım. F P S olarak kötü bir bilgisayarda, e, şu anki çözünürlükte oynayabilir miyim bilmiyorum videoda. Ama sizin için deneyebilirim. Yani olursa çekeyim mi? Sorun bu. Zaten şu anda da kartlardan çıkmıştır. Hatta ben onun dakikasına da bakayım, unutmayayım. üç dakika on saniye. üçüncü dakika. Notumu da aldım. Kartlar kısmına koyalım. Kömürlerimizi toplayalım. Gerçekten bu maden çok faydalı bir maden. Sevdim. Ee, eğer bu haritanın seedini de istiyorsanız ilk bölümde zaten alt tarafta yazıyor. Açıklamalar kısmında. Burada demir olması lazım. Nerede benim demirlerim? Topladık galiba hepsini demirlerin. Evet, yamyam gibiyiz bakıyorum. Şuradan yosunu taşla kullanacağım. Pek güzel bir zaten blok değil. Hmm, burada galiba kömür falan kazmışım gelip. Gerçekten çok büyük bir maden. Kaybolmak da istemiyorum aslında ama kaybolacağız büyük ihtimalle. Oo. Buradan da gitmiştim. Dışarı çıkıyor burası. Ama demir var. Güzel, demirlerimizi toplayalım. Soracağım bir şey, birkaç şey var konuşmak istedim sizinle. Ee, bu maden işlerini videoda mı yapayım? Yoksa video dışı kendim maden yapayım mı? Ya da yapacağım maden şeyini göstereyim ama maden yapmayı videoda yapmayayım. Sadece yapacağım maden stilini göstereyim. Çünkü ben, e, şerit madenciliği yapıyorum. Yani şu şekilde kat on bire kadar iniyorum. on birinci kattan sonra düz dümdüz ilerliyorum biraz. Ondan sonra üç dört blok arasına mesafe koyup şeritler halinde dümdüz maden yapıyorum. Bu şekilde mi yapayım madeni? Hani göstereyim mi size, göstermeyeyim mi? Ya da göstereyim, videoda yapmayayım madeni. Sizin kararınız. Şu demirleri alalım. Gerçekten bir dünya demirimiz oldu. Bu gayet güzel bir şey. Şimdi nereden çıkacağız buradan? Onu düşünüyorum. Çıkış neredeydi? Kömürümüz. İki stek kömür yapalım, öyle gidelim. Burada iki stek yapmamıza yetecek kadar kömür var sanırım. Ben o otomatik zıplama var mı? Yok. Tamam.
Gerçekten çok üzüldüm ya. Çünkü sadece ses dosyası olarak kaydetmiş. Evet. Bir buçuk stack demir. Devam ediyoruz. Ee, küçük bir aksaklık oldu. O yüzden bir işim çıktı. Evet, şimdi en zor işe geldik. Buradan çıkmak. Bu bölüm dediğim gibi malzeme toplayacağım. Ben dönüp dolaşıp yine aynı yere varıyorum. Bakın dönüyorum dönüyorum buraya geliyorum. Buradan buraya, burası kapalı. Evet, çünkü buradan geldik. Şu şekilde koyalım. Şuradan gideceğiz. Şuraya mı aşağı mı? Yukarı gitmek her zaman daha iyidir diye düşünmekte değilim. Şuradan aşağı. Buradan. Yo, öbür taraftan. Şuradan gideceğiz ve çıktık. Çıkışı bulduk sanırsam. Yok. Şurada demir mi var? Oy. Nerede demiri gördük mü yapışacağız. Demir önemli bu devirde. Bu devirde demir önemli. Oyunun ilk başlarında demir şart arkadaşlar. Evet, şuradaki demirleri de çalalım. Burada mineshaft var dediğim gibi. Mineshaft'i size göstereyim hemen. Şurası. Burası mineshaft. Burada yol var. Burada örümcek ağları var. O yüzden pek fazla buraya girmek istemiyorum şu anda. En azından üzerime kendimi savunabileceğim bir şeylerim olduğu zaman. Yani kılıç falan var da o zehirli örümcekler adamı vezir de der, şey de der işte, neyse. Şuradan gideceğiz galiba. Bak, unuttum ya. Geldiğim yeri de unuttum, iyi mi? Evet, hadi bakalım çıkışı bulabilecek miyiz? Günün sorusu. Burası olmadığını biliyorum çıkışın. Deyip de şimdi çıkış burasıymış diyecektim. Yok abi, bir dakika. Şurayı aydınlatayım. Burası normal duvar gibi duruyor çünkü. Kankam yanından koşarak geçsem. Eyvallah. Allah şerefli bir örümcek çıktı. Aşağı gidiyor burası. Evet. Nereden çıkabiliriz buradan? Çıkacak yer yok. Demir çaz. Kaz kaz kaz. Demirler çıkartır bizi yukarı. dört, beş, kırk beş tane demirimiz oldu. Bir stack artı kırk beş tane daha doğrusu. Burası hala aşağı gidiyor. Buradan nasıl çıkacağız ya? Allah Allah.
Şimdi iki stack kömür olmasını istiyorum. elli dört, elli, bir dakika, elli yedi, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Şu dörtlüyü kazınca altmış dört tane olacak. Hadi oğlum. altmış dört. İki stack'imiz oldu. Örümcek öldü. Çıkış yolu bulunamadı. Do not find. Aha burası. Burası burası buradan gideceğiz. Yukarı buradan. Buraya mı buraya mı? Buraya sanırım. Lütfen burası olsun. Yok değil, buraya zaten gelmiştik. Sanırım düzdü. Hayır ya, bir dakika. Ben buraya madene buradan geldim. Biliyorum bunu, eminim bundan. Şimdi ben bir yerden yukarı çıkış yolu yapmış olmam lazım. Orası değil. Şöyle geleyim. Bir yerden kırık taşlarla çıkış yolu yapmıştım yukarı. Burası daha da dibe gidiyor. Ha, burası mineshaft'ın olduğu yer. Tamam, bu ya buralarda bir yerlerde. Eksi iki yüz kırk, eksi yüz otuz falan. O şu, bu civarlarda. Eksi iki yüz kırktan yukarı çıksam zaten bulurum herhalde. Bir saniye. Tamam. Sanırım buradan dümdüz çıkarsam yukarı. Şunu alalım elimizden. Yukarı doğru kırmaya devam. Evet, sanırım toprağı kırıyoruz şu anda. Ve etraf kapkaranlık. Evet, çıktık hava yukarı. Hayırlı olsun. Ve geceymiş. Hadi yatalım. beş on like'ınızı da alırım artık. Yani. Oh. Hello. Evet, şimdi sekiz demir buradan. Hop. Şöyle yapacağım. Şimdi. Şunu şuradan kır. üç beş üç dört beş.
Siz de gelin buraya. Sen de gel lan buraya. Fırıncık. Şu şekilde üç üç. Tamam. altı tane olacak şimdi. Şöyle yapacağım. üç, dört, beş, altı. Şuradan da bir altı tane. Ve şu şekilde. yirmi iki, yirmi iki. Hızlı bir şekilde pişsinler demirlerimiz. üç, altı ve altı. Evet, hepsini on dokuzar tane koyalım. Şu şekilde. Güzel. İki tane demirin birini buraya. Neyse, at işte ikisini de buraya ya. Niye bu kadar zorluyorsun? Şimdi birazcık taş lazım bize. Bal, gerçi çok değil ya, tamam. bir, iki. Evet, sanırım iki tane balta yaparsam yeter. Şuna, şuna malzemelerimi koyacağım. Şu şekilde. Kazmamı vesaire. Şunu yukarı. Yemeğimiz de az kalmış. Şuraya kızık taş, kızık taş ne be? Kırık taşlarımızı. Madenleri buraya koyacağım demiştim. Aslında demir balta yapabiliriz şu anda. Ve bir pan ayakkabı yapalım bir tane. Evet. Niye ilk ayakkabı bilmiyorum. Sadece yapmak istedim. Zaten şuradaki demirleri toplasak bir, bir set yaparız herhalde. Evet, bir setten fazlasını yaptık. Şu şekilde sanırım full setiz. Aynen öyle. Demirleri koyalım buraya. Üçleyelim şurayı şu şekilde. Tamam. Şimdi şunu koyduk. Hadi birazcık da odun kazalım. Ya yakındır birkaç tane odun kazıp bölümü bitirmek istiyorum. Meşe kütüğü. Bol bol meşe kütüğü. Huş ağacı ve meşe kütüğü şu anda bana çok lazım. Kır kır kır. Yeni tarifler açıldı. Soyulmuş metek meçe. Ah, bir de konuşabilsem çok şey başaracağım da. <laughs> Neyse. Hadi. Tamam.
Güzel. Aslında buranın normal doğal dengesini çok fazla bozmak istemiyorum ama şu evin dibindeki ağaçları kıracağım. Çünkü onlar da çok fazla şey yapıyor. Sıkıntı çıkartıyor. Evin yanında güzel gözükmüyorlar. Ama evin etrafı ormanlık olabilir. Çok fazla dokunmak istemiyorum evin etrafına. Bir aynı zamanda da burası düz bir alan. Yani şurayı toprakla doldurup da güzel bir yer yapabilirim şu ağaçları kesip. Dediğim gibi her şey olabilir şu anda. Evet. Bu bölüm bu kadardı. Ee, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalı beğenip, daha doğrusu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.